Light the shit up.
Buradan M yirmi dördü almadan
Totemlerimiz var.
Git inşallah.
çıkmıyoruz. Biz buraya M yirmi dördü almaya geldik.
Totemlerimiz.
M on altı olur mu?
Şimdi totemle,
M on altı da olur mu?
O da olur.
O da olur.
Ama M yirmi dört olursa daha güzel olur.
totemleri söyleyeyim.
Tamam. Mustafa'nın şansına, ben onun şansına güveniyorum ve bir onlu patlattım.
Diğer şeyleri totem söyleyeceğim.
Ve
M yirmi dörtte de M on altı.
Ya diğer onluyu da benim şansımı açmanınla.
ve cacık çıkar. Baş.
Birde bir mi? Birde bir.
Üy.
Ay.
Üç oldu.
Bende de var.
İki.
Güzel.
Ay.
Güzel.
Bende de var.
Ay.
Güzel. Bir daha.
Aynı sistem.
Ay.
Kardeşim.
Ne oluyor lan? Ha.
Kardeşim.
Ya ne oluyor?
Helikopter.
Kardeşim helikopter.
Oy.
Lan sakin.
Güzel. Güzel. Mükemmel.
Bekliyor.
Bence geliyor ya.
Bir destansı geliyor mu?
Bence Enes abinin dediğine göre sekize bir yapıyoruz.
Oy. Bu
Uzun
Ben ne dedim?
ne bu arada?
zamandır, uzun zamandır.
Ses.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün yine sandık açılımındayız tabi ama bu sefer yine cümbür cemaat. Mustafa, Enes, Anıl, Muzo, Kerem, Ulvi, ben yedi kişiyle beraber düğüne katıldık. Açıyoruz. Mustafa hoş geldin, Enes hoş geldin, hepiniz hoş geldiniz önce.
Bulduk kardeşim.
Hoş bulduk kanka, hoş bulduk.
Şimdi
Hoş bulduk.
Hoş bulmadım.
Hoş
çok
Hoş bulduk kardeşim.
bulduk.
çok bir sandığımız yok burada.
Hoş bulduk.
Ayrıyeten burada destansı ögem hiç yok. Tek destansı olmayan hesabım. Bu ve bu beni
kırk beş tane şey benim
Çok büyük bir kayıp.
üzüyor.
şansıma.
Çok büyük bir kayıp.
Benim şansıma hepsi.
Kanka on beş on beş tanesini benim adam vur, on tane madalyon çıkacak. Hadi.
on beş tane vuruyorum, on tane madalyon.
on tane.
Olmadan ön çıkmasa Royal Pass çekilişi.
İ- İki tane çıkar bak.
Evet.
Bak iki
Ba- bir dakika.
on tane.
tane çıkacak virüs.
on tane çıkmazsa bu arkadaşı linçliyoruz.
İki.
yirmi tane çıktı.
Evet hadi bakalım.
Bastım.
Ben bir şey diyemem.
iki, dört, sekiz, dokuz.
dört sekiz dokuz ne var ne var? Bir tane eksik çıktı diye
On değil.
Royal Pass
ne oldu ya, ne var?
On değil.
çekilişi abi.
Linçleyin. Senin
Royal Pass çekilişi.
on tanesi Mustafa'nın şansına.
Hiç.
Mustafa'nın şansına. Ama burada Mustafa şansını burada kullanma. Bak burada madalyon çıkarmanı istemiyorum.
üç tane çıkar. üç tane çıkar. üç tane.
Yorum yapmıyorum.
üç. Bak.
üç.
Bak.
abi
Ben dedim zaten. Burada şansını kullanmasın. Burada şansını kullanmasın.
nasıl bir nasıl bir şom ağzım böyle?
Şu beşi Muzo'nun şansına.
Bu
Bence dokuz tane.
bu gelecek oğlum.
dokuz.
dört tane.
beş beşe beş mi
Dört madalyon.
beşi Anıl'ın şansına.
ilerliyorsun?
Anıl da gene bir şey çıkmadı. Bu beşi Ulvi'nin şansına.
Gene bir madalyon aldım.
On madalya.
<laughs> Ulvi ben, Ulvi
Evet, onu bir bugün.
Oley!
Bu da <laughs> Kerem'in şansına.
benden daha.
Kerem beş tane çıkardı.
Oha.
Güzel.
Kerem.
Şimdi iki tane
Beş tane.
Kerem karşım bugün bir şans versen.
geldi. dört tane bundan geldi. Güzel.
Ee, başka.
Oo, sıfır item değil miyim? Dört daha çıkaralım bu hesaba.
Bir yükseltilebilir M on altımız var.
Şimdi ee, bundan açamıyoruz onlu. Bu onlu Enes'i.
Zeki abi özel sandığı direkt aç.
Niye ben de hayır ben burayı isterim. Bunu sen Mustafa'nın şansını aç.
O Mustafa
Yok,
Bana gel en kötü
bir dakika.
ben bunu az önce açtım ben burayı.
Bunu açtı.
Bu, bu Enes abinin
Bu bu bu
bana gelme en en kötü sandığı gelip burada bana açıyor. Sana Enes sana bir şey
en kötü mü?
<laughs>
çıkmadı. Lan niye çıksın bana burada bir şey ya?
Lan ye yeni yenilendi bura. Yeni yenilendi.
Peki abi.
Enes'in şansına geliyor arkadaş.
Burada onlu vur.
dur. Enes abinin mouse'unun şansına.
Enes'in şansı
Mouse.
üç tane dönen üç tane üç tane anca ya. Öf ya.
Ya
Yanlış yaptım.
neredeyse on kere pas.
Üçünden, üçünden de mor çıkar.
güzel.
Oy.
Oy!
Çok iyi.
Piyanocu.
Çok iyi.
Oy!
Golü bu kafalı aldı.
Ama kafa.
Çok iyi.
Oo.
Çok iyi.
Ay.
Oy!
Ananın ki. Peki abi ben de neden çıkmadı bunlar?
Enes.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ya abi gitti yine ya. Ben cuma günü sandık açacaktım ya.
Ene Ene
Açmıyorum abi. Kanka hayırlı olsun hayırlı olsun. Bas.
Mustafa Mustafa'nın şansına onlu gel.
Dur kardeşim dur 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 bir saniye.
Heh, dur dur.
Buradan M yirmi dördü almadan
Totemlerimiz var.
Git inşallah.
çıkmıyoruz. Biz buraya M yirmi dördü almaya geldik.
Totemlerimiz.
M on altı olur mu?
Şimdi totemle,
M on altı da olur mu?
O da olur.
O da olur.
Ama M yirmi dört olursa daha güzel olur.
totemleri söyleyeyim.
Tamam. Mustafa'nın şansına, ben onun şansına güveniyorum ve bir onlu patlattım.
Diğer şeylere totem söyleyeceğim.
Ve
M yirmi dörtte de M on altı.
Zeki abi diğer onluyu da benim şansımı açmadın mı?
ve cacık çıkar. Baş.
Bir de bir mi? Bir de bir.
Üy.
Ay.
Üç oldu.
Bende de var.
İki.
Güzel.
Ay.
Güzel.
Bende de var.
Ay.
Güzel. Bir daha.
Aynısı.
Ay.
Kardeşim.
Ne oluyor lan? Ha.
Kardeşim.
Ya ne oluyor?
Helikopter.
Kardeşim
Lan
Oy.
helikopter.
Güzel.
sakin.
Güzel. Mükemmel.
Bit bas.
beş.
Mustafa'cığım.
Bu ne?
Onda beş.
Onda
Zeki abi
Oha.
Bu ne?
öbür onluyu açma.
Onda altı.
Öbür onluyu.
Bu arada sevdiğim kıyafet çıktı.
mükemmelsin Mustafa.
Kanka bu sihiri bozmadan direkt bir onu daha yapıştır çünkü verecek gibi geliyor bana.
Totemi, totemi, totemi söyle.
Boz, bozmadan mı? Devam mı?
Aynen.
Totem.
Bur
Abi benim şansımı aç.
Destan.
Totem.
Muzo'nun şansına hadi. Bir şey çıkmayacak
Tamam baş çıktı.
Destansı.
zannediyorum ama Enes bozma dedi büyüyü. Devam dedi. Biz de devam ediyoruz.
Ben.
Yükseltilebilir silah ya da malzeme çıkarsa kameramı açacağım.
Uçak.
Oha.
Okey.
Seni dinlediğin ana şey olsun Enes. Neyse.
Lanet girsin.
Ben de dedim onu açma diye.
Mustafa T D kardeşim neden çıkmadı ya?
Mustafa te Mustafa zaten beş tane döndürdü. Onda beş, onda beş. Daha ne yapsın adam bana?
Benim de donlu var mı?
Ben daha ne yapayım kardeşim?
Yani. Bir de buradan seti ver bana. Tam olsun.
O az kal.
Güzel.
Ananın ki.
Bir, iki,
Oy.
Çıktı sandım yemin ediyorum.
Olur. Yeriz.
beş, yedi.
Olur olur, yeriz yeriz.
Daha da herhalde daha da herhalde klasik bir şey vermeyecek.
Çıkma. Çık.
Pezevenk, pezevenk gömleği.
Evet.
Pezevenk.
Ha, odun, oduncu gömleği. Enes abi çok sever.
Zompçu gömleği bu, zompçu gömleği.
Çok giyer.
<chuckles>
Son sandık.
Gömleklerden gidiyoruz.
Tabii canım, biz manifatura açacağız herhalde.
Da
Bu bende.
Tuhafiye açacağız.
pantolon. Pantolon bu da pantolon.
Ve bir kas.
Oy güzel.
Güzel. Ben klasikten her şeyi aldık.
Kask deseni iyidir abi.
Yani alabileceğimiz her şeyi alabildik. Şimdi premium sekiz tane var. Tekli tekli mecbur açıyoruz. Onunla açamıyoruz ama.
Destansı çıksa ağlıyorum.
Enes abinin boş seti çıkaracağız herhalde biz.
<chuckles>
birde sıfır. sekizde kaç yaparız sizce?
Mesela bence başlama.
Kaç tane döner? sekizde.
sekizde bir. sekizde bir.
sekizde bir.
Sen ben
üç.
İki diyorum.
sekizde iki, sekizde iki. sekizde iki.
üç.
Ben de iki dedim.
Tamam. iki. Mustafa, Mustafa sen ne diyorsun?
iki diyoruz.
İki kardeşim.
iki.
Ben mi üç diyorum ya?
iki dönsün, üç iyi dönsün.
İkide sıfır.
Aa, üçte sıfır.
Üçte sıfır.
Ha döndü, yükleniyor dedi. Her türlü dönecek.
Ama iyi bir şeye dönsün.
Dönme.
Kötü bir şeye dönmesin.
Doğru da.
Aynen.
Dön.
Aynen kardeşim.
Boş.
Dörtte sıfır.
Kim
dörtte sıfır oldu.
Geliyor mu yoksa?
dedi döne? Kim dedi
Geliyor mu?
Gel, ben, bence geliyor ya.
dönecek diyor.
Bir destansı geliyor mu?
Bence Enes abinin dediğine göre sekize bir yapıyoruz.
Döndü.
Oy! Bu
Uzun
Ben ne dedim?
ne bu arada?
zamandır, uzun
Uzun zamandır
Ses.
zamandır ses kartı
çıkarmıyorum.
Kaç gündür ses çıkarmıyorduk.
çıkaramıyordum.
Ben diyordum ses kartı çıkacak destansı.
Çıktı.
Çok iyi yazı.
Lan iki yıl önce mi?
Bir dakika.
Ananı.
Bu bende varmış zaten. dört yüz gümüş parçacığa döndü.
Kardeşim.
Ya oyun bak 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 bak.
Ne?
Oo çok iyi lan.
Bak Yılmaz.
Oha!
Bak bak.
Bak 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 bak.
Tövbe, o nasıl bağırma lan.
Bu arada bir tane döndü. Bir tane döndü. Bana ne?
Tamam bit.
Kardeşim güzel.
Yani döndürüp de onu da gümüş parçacığa çeviren tek kişi benimdir herhalde.
Çıkarmadım.
Ve bir tane daha bir tane
İki.
Kardeşim güzel.
sekiz, sekiz,
T D M. T D M uzun.
Bu güzel bence. Ben bunu seviyorum.
sekizde iki.
Ben bunu seviyorum.
Güzel değil kardeşim, kötü.
Aynen. Güzel kardeşim.
T D M kıyafet abi.
E, tamam, tamam. İki tane dön. Dönme. Dönme. Hayır.
sekizde iki.
sekize iki.
Mustafa, Muzo ve Ulvi.
Zeki abi sekize iki diyenler kazandı. Ben ben.
sekize bir oğlum bir. O şeyi mi sayıyorsunuz siz ya?
Döndü sonuçta.
Kardeşim döndü.
Ne abi?
Zeki abi orada kal.
Bir saniye abi, senin
Kardeşim
Zeki abi.
var mı?
güzel bir şey dedik. Güzel bir şey dedik.
Senin var mı? Senin var mı?
Zeki abi senin var mı?
Güzeldi.
Dur dur.
Senin var mı abi? Yok. Evet.
Zeki abi doğru bilenler rol pas alacakmışız, doğru mu?
Yo.
Doğru. Bak
Abi yok.
Hadi son altı.
geliyor şu an.
Son altı sandık.
Şu an.
Bedava olanlar.
Ben, bence altıdan bir. altıda bir.
Bundan zaten verdin ya.
Hadi be. Bunlar lazım.
Ben şunu niye hep çanta deseni sanıyorum ya?
Ben de öyle zannettim başta.
<chuckles>
Zeki abi ben altıda üç diyorum.
Evet.
altıda üç.
Oy Enes abinin gömleği. Bu var ya yüzde sıfır nokta bir şansla çıkıyor bu arada.
Oy!
Dünyanın en iyi redi gövdegesi.
Enes abi götürün.
Öve öve bir oldu.
Anıl sana pezevenk dedi.
O Anıl abi.
Yok, gömlek öyle.
Doğru.
Gömlek öyle.
Pezevenk. Gömleğe dedim ben.
Her zaman gömlek.
Enes abim pezevenk der miyim?
Evet. Son iki sandık.
Bence otuz bir şansını açarım. otuz bir şansı. otuz bir.
Sus Ulvi, sus.
Emre abinin altı çıktı.
Ulvi otuz bir.
Son sandık. Bu da yine Mustafa'nın şansına. Hadi be kardeşim. Güzel bir şeyler. Bir M yirmi dört mü?
Bu arada dönse oyunu siliyorum ha. Dur bir.
Dönecek.
Dön.
Dönmedi.
Ay yes.
Adam çık. Bu da Enes'e özel. Enes gibi olmaya başladı. Bir şey çıkmasın diye sevinmeye şey yapıyor ya. Ayıptır ya.
Bir şey
Şimdi.
Ayıptır günahtır ya.
lütfen bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Klasikte sadece bana bir bok çıkma. Nedense çıkıyor. Hı? Hı?
Ulvi geçen şansını e, inanılmaz derecede kullandı.
Ben.
Destansı çıkartarak bana. Teşekkür ederim
Evet bence.
Ben de destansı baş çıkardım.
kardeşim.
Senin kıyafetinin başı var. Bu arada ben de bütün odalara davet atıyorum.
Abi
Bana ne? Attım hiç.
bağırırken
Zeki.
Heh.
kulağımı şey yap.
Zeki hepsini burada aç. Hızlısa dört tanesini geç olarak aç kanka, şu destansı atarak gidelim. Yeter be.
Hadi hadi hadi.
Yayına gireceğim hadi çocuk ya. Vallahi bu nedir ya?
Bir. Bir oldu.
Abi En Enes abinin altı altı hesabı var.
İki. Üç. Dört.
Abi oha ya.
Enes abi.
Ay.
Uy.
Oy.
Sonunda be, yeter.
Tamam.
Bende var galiba.
Devam.
Abi totemimi yapıyor.
M yirmi dört.
M yirmi dört almadan gitmek istemiyoruz.
Totem mi yapacaktım neyse.
M yirmi dört gelse oyun biter.
Toteme gerek yok ya. Totemler.
Var çıkacak.
Allah'ım.
Ya
Ha söyle.
Aa.
Bunu da daha yeni anlaşmıştık, çöp bitmişti, onu da verdiydi.
bak. Şimdi M yirmi dört var ya.
Heh. Tıkladım.
Tıkla Max'tı.
Tıkladım ha.
Tamam. Sonra şimdi M on altıya tıkla.
Oy.
Evet.
Max'tı.
Dedim.
Max.
Malzemeye tıkla.
Malzemeye tıklayayım.
Bir daha M yirmi dörtte. Çok uzun değil Berat.
Hı.
Max'te.
E.
O üç tane şey var ya.
Arkadaşlar bugün video beş saat.
Animation Broad falan yazıyor. Süsleme falan. Onlara tıkla.
Oo, bu şey uzattıkça uzattın.
Bas.
Al. Şapka hayırlı olsun.
Bu arada bir şey
on
Al.
Bir dakika.
saniye,
Bir
çıkmasa oyun.
yirmi saniye boşa gitti.
dakika geliyor. Şimdi devam. Devam abi.
altmış bir Trabzon. <laughs>
Selam olsun Trabzon'a. Hadi bakalım. Bir şeyler çıkarır mıyız? Yok, ayakkabı verdi. Son on dört sandık falan kaldı.
Trabzon ayakkabısı.
Devam. Bekletmeden açacağım ya.
Şey daha çıkacak yani.
E bir tane buz seti.
Efendim birinde yankı yapıyor da ne yapıyor bilmiyorum ben, belki totem yapmak için. Neyse devam.
Ya bir şeyden çıkacak dedim en az dedim.
Şuna tıkladım, açtım. Hadi saçma sapan bir şeye tıkladım.
Benim bu upuzun bir totem var da yaptırmıyor.
Oğlum totem dediğin kısa olur. Uzun totem olmaz. Öyle şey mi?
Tamam üçünü üç kere tıkla.
Aa, tıkladım, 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 tıkladım. Aha bir, iki, üç. Ah. Hadi bakalım.
Ha bu ne karma karışık.
Ne yapayım? Anca o çıkar.
Bir
Son dokuz sandık.
Totem boş ver. Totem ya işe yaramıyor.
bir Enes abi gömleği.
Totemsiz açıyoruz. Totemsiz açınca daha iyi çıkıyor. Devam.
Onunla olsa çıkar tekli.
Ya bir tane destansı ver Allah aşkına. Bir tane destansı. Bu hesapta hiç destansım yok. Bir tane pub premium açacağım. Hadi oğlum.
Senin destansı da toplasa destansı gösteriş olacak ha.
Peki ya bundan sonra kesmeyi unut. Full premium'da açman.
Premium yok ya. Premium premium şansı yok.
Bence de abi.
Ama burada işte bunların yok, klasik hayatta açmam.
Bence onu aç. Yok mu klasik açmamız?
Tövbe Allah Allah yazdıysa bozsun. Mecbur sandık olmadığı sürece açmıyorum orayı.
Abi şu skip deme ya. Sinir oluyorum.
Ah.
Bekletin.
Bir tane.
Kardeşim bir dilenci kostümü giyip öyle açmayı dener misin?
Allah'ım.
Of tam tam bana vurmalık bir sopa.
Şimdi dilenci kostümü neydi o? Pezevenk gömleği.
Sandık kaldı.
Nerede pezevenk gömleği? Sonra altına şunu giyelim.
Uf, çok iyi.
<chuckles>
Sonra da bunu giyelim. M yirmi dört elimizden bırakalım.
Benim
Lütfen. Biz fakiriz. Lütfen bize bir şey ver.
aha yükleniyor dedi. Kesin destansı çıkacak.
M yirmi dört geliyor kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Hadi be. Hadi bir altıncı yükseltilebiliriz. Hadi be. Lan bir seviniyordum.
Ee, bence bence bu totem işe yarıyor abi.
Al bunu giy dedi Zeki abi. Bunu giy öyle aç.
Abi şey açmadık hiç askeri sandık.
Zeki abi çıkan seti giy öyle aç.
Aa doğru diyorsun. Askeri sandık hiç açmadık. Bir dakika.
Da <laughs> bir tane kaldı zaten.
Zeki abi çıkan seti giy öyle aç.
Bir dakika. Son bir sandık. Son sandık ve
Cümle bitmeden B P bitti lan.
Zeki abi çıkan seti giy öyle aç.
vallahi lan. Ha?
Çıkan.
Bir, iki, üç.
Daha yeni çıkan seti giy öyle aç.
Hangisiydi lan o?
Biri gel.
Aşağıda aşağıda.
Her şey.
Sarı gömlek.
Şu. Ha bu. Bu çıktıydı.
Heh, heh, bu.
M yirmi dört elden bırak.
Bunu giy öyle aç. Elinden emin bir de bırak.
Biz fakirik.
Heh, aç.
Ne olur. Bu da bak yine unutuyoruz. Bu da bizi takip edip sevenlere, izleyenlere, destek veren herkese gelsin. Lan inşallah bir şey çıkar.
Hadi bismillah.
Hadi bir son <unintelligible>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi be. Lan gene bir şey çıkmadı.
Ve bir
Bizim izleyicilerin şansı yok.
askeri.
Kesin aralarında bir tane cenabet var.
<chuckles>
Hep onu değil.
Ben uğursuzumdur ama benim adıma da açabilirsin.
Ulvi çık. Sandık.
Sandık bitti.
Anlamadım dedim, sana yetişmişim.
<laughs> Bakalım neler çıkarmışız kardeşim.
Bir dakika. Şuradan belki bir şey verir.
Belki
Aa verdi.
aha.
Tamam.
Oy.
Güzel.
Şansı.
Tamam hadi bunu aç.
Hadi.
Açıyorsun bunu.
Tamam bir des destansımız var.
Adını öğreneyim ona göre açayım.
He? Habibe.
Habibe Habibe.
Habibe'nin şansına son anda katıldı.
Yeah. Aa, hiç yok. Sıfır. Hiçbir şey çıkmaz. Gümüş parçacık falan çıkar.
Burada gümüş parçacık yok Allah'tan. Grafiti de yok.
Ya onu değersiz.
Yok mu?
Burada grafiti yok.
Evet, Japon versiyonu ya.
Ama tüm boş her şey var.
Dondu.
Oy!
Güzel.
Ne oy oylamayın.
Gene de en azından döndü yani. Bu
Oy.
Habibe abla artık her videoya alınıyor.
Hayır hayır. Neyse ben çıkıyorum gençler.
şimdi e, bir sandığımız kalmış.
Görüşürüz. Yeter.
Bunu da bir dakika Habibe bekle.
A!
Bunu da senin adını açalım.
Çabuk olun. Uçağa bindim hadi.
İç Uçağa mı?
Bastım. Tamam. Madalyon al.
Ya ben, ben istemiyorum.
Madalyon al. <laughs> Madalyon aldık. İyi iyi. Kötü bir şey değil bu.
Tamam.
Neyse.
Kullanamıyorum.
Hadi size iyi günler.
Teşekkürler. Kaç tane set çıkardık? Bayağı yine çıkardık.
Uçağa mı biniyorum dedi o.
üç, altı, dokuz tane set çıkardık.
Şimdi
Şu set güzel. Bu kurşun asker.
Çok iyi ya bu.
Bundan iki tane çıkardı Mustafa sağ olsun. Bir tane neyimize yetmiyor dedi.
Şu şu beyaz beyaz aynı kristal setine benziyor.
İki tane çıkart dedi. Şu.
Mustafa T D kardeşim çıkarsa iki tane çıkartır. Hadi bakayım.
Bak bu da güzel.
A, gat A, Gatka Enes abinin atladığı yer.
Kardeşim diğeri yedek. Diğeri yedek.
Bura. Bu. Başka bir Enes sağ olsun.
Daha ömrüm öyle kat kat atlamam lan ben. Heh.
Enes şey çıkardı sağ olsun. Bunlar boş.
Geno.
Oğlum yine al.
Yine bir aynı bu çanta çok güzel.
Ben cuma ben ben cuma cuma sandık açmıyorum.
Ben seviyorum bunu.
Bu, bu kesinleşti.
Şöyle bir başımız var.
<chuckles>
Aa, hani destansı yoktu, var işte.
Ya ne yapayım onu?
Çok iyi abi o destansı, neyini beğenmiyorsun?
Evet. Silah deseni ne çıktı? Tabii ki şey çıktı. Bu neyse artık.
Tam bana vurulmalık bir
Bir de uçak çıktı.
Golf sopası.
Allah aşkına ben uçağı ne yapacağım? Burada şey kasmıyorum, bir şey kasmıyorum. Allah razı olsun, gene de verdi.
Aha hesabına çıksın o.
Envanter yedik.
Erkar tek
Evet.
tekli de birinci olursun.
Envanter
Mustafa T D.
Efendim kardeşim.
evet.
De bitsin de.
Kapanış yapalım.
Abi R P R P.
Oğlum onları ellemiyorum diyorum ya, hala yine söylüyorsun. Evet.
Hani bir sandık geldiyse.
Mustafa. Ya gelsin gelsin, bir sonrakine kalıyor işte ya. Allah Allah.
Bak gelecek, bak bak bak.
Ya bakmıyorum bakmıyorum.
Peki bir destansı çıkacak.
Bak abi.
Ya
Enes abiyi seviyorsun.
Allah'ım yarabbim.
Geldi mi?
Yok. Gelmedi. Allah'ım ya. Evet. Böyle.
Bir bak.
Lan <laughs> gelmedi gelmedi.
Envanter.
Ben de biliyorum gelmedi.
Bakacağım bana ne?
<laughs> Ya
Hani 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 he he. Ne diyordu?
Hayda başladı.
hay Allah'ım ya. Neyse hadi bunu da bu da bunu da bunu da Anıl'ın şansını açayım
Öğreniyorum işte Enes, Enes abiden öğreniyorum ben böyle şeyleri.
Bunda ben, benim şansım aç.
hadi. Hadi Enes Enes'in şansını açayım hadi.
Benim şansım aç.
Hadi Enes'in şansını açayım. Lan onu ben ne güzel.
Lan ben aç R P
Gerçekten.
Bir so
diyorum, Enes abinin şansı. Bu ne ya?
Ah.
He bak baş.
Oy!
Hı.
Oy.
Neyse. Ya oğlum bak o ben teşekkür ediyorum.
Evet, güzel başlamadı kardeşim.
<unintelligible>
Enes senin de şansın vardı. Mustafa yine döktürdü sağ olsun. Be- onda beş dönderdi.
Artık
Diğerleri de yine
Kardeşim. Giydikçe beni hatırlarsın. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben onda bir döndürdüm.
tabii her zaman. Evet.
Çok şanslıyım.
Abi artık envantere tıklarsın değil mi R P ile?
Tıklarım tıklarım. Ha, al. Ne var?
Çok tıkla.
Allah'ım ya.
<chuckles>
Az önce de diyordun ne var diye. Gümüş parçacığı hariç.
Neyse. Ey Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, başka videolarda sandık açılımında belki ileride bir hesap çekilişi yapabiliriz. Hangisini vereceğimi karar veremediğim için daha düşünüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.
otuz tane olduğu için.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.